Haberin olsun.
Biliyorum.
dört yüz elli iki K var ya bu modda şey bu şeyde oynanır ha bu arada. yedi yedi güçlü gibi duruyor. Bence bilmiyorum ama.
Sen bir de önünü görebilsen abi, V A S D yapabilsen güzel olacak.
Kanka sorma ya. Oruç kafa yaptı bizi.
<laughs>
Aradan tepeye çıkanlar gözüküyor ve vuruluyor bak şu iki evin arasından.
Oo karşına atış geliyor bu arada. Burası dolu ha.
Evleri yıkıyorlar ya. Hmm.
Basıyorlar mı lan?
Götümle tank taşıyorum ya.
Basıyorlar adamlar oğlum.
Basarlarsa
Tamam cross'ta kalacaklar işte daha ne?
Al. Süper.
yüz yetmiş yedi.
yüz yetmiş yedi ne yapıyor abi?
Kendinizi cover alın abi, vurun üzerinize geleni yandan yandan. O salağı bir daha vurabiliriz belki.
Bir aç ver de ben de gireyim tankı sokayım şuraya.
Sok sok ben
Kendini
palet attım.
gerideyim.
deli etti o ya.
iki yüz yetmiş yedi palet. iki yüz yetmiş yedi palet. Gitti.
Oğlum adam kaçıyor lan götünü dönüp alıyor.
Kepe gidiyor, kepe gidiyor, kepe gidiyor.
Evet evet adamlar şey şu an.
altmış D F'ler bir tık agresif oynayabilirsiniz bak dönüyorlar buradan.
Kepe gidiyor. Kepe gidiyorlar.
Lan yere atıyorum ya.
dört yüz otuz geri dönüyor.
Escon'da doğru gidiyorum ben.
Escong sıkıntı ya burada.
iki yüz altmış dönmüyormuş, tamam.
C S iş düşecek birazdan. Aha kaçıyorlar. Kepe gidiyor.
Basmaya hazır olun bu arada buraya.
dört yüz otuzu gönderdiler kepe.
iki yüz yetmiş yedi trekte üç yüz canı var Halil.
Hadi. Agresif.
Attım ben.
Agresif. altmış D F'ler canınız var.
Tamam. Ay, evi.
Beyler ben yukarıdan bir Eskong'a doğru oynayacağım ya.
Eskong'u bir kessek mi?
Evet.
Ee, ki, ki,
Aynen yukarıdan oynayabilirsiniz de.
Eskong'u kesip aşağı inelim hadi.
Aynen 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 seri seri.
kepi unutmayın.
Sizde abi o.
Yandan bir atış attım size destek, hızlı kes.
Abi kepe, kepe unutma.
Bir dakika var
Abi kepe
Bak bir tank.
sakin abi.
Ha bir tank daha gidiyor oğlum ondan.
medleri kepe yollayabilirsin. Bir tank daha gidiyor evet.
Bunlar kepleyebilir.
Evet.
Ben buradan doğru gidiyorum. dokuz canım var.
Tamam ben hızımı aldım ya es geçeceğim.
Defans biraz.
Ee, herkes mi kefe döndü?
Halil kepe.
Abi adamlar kepe dönüyor ya.
Abi iki kepe. Aksi gidiyor musun? Ben buraya hiç dokunmadan gidiyorum kepe.
Aynen.
Sakin gidiyordunuz.
Aradan geçiş yok mu ya?
Hadi hadi hadi.
Tamam.
Güzel.
on dört saniye.
Bir de dört yüz otuzu vurduğun zaman kepte dört yüz otuzu, dört yüz otuzu da kep, dört yüz otuzu da
Ya kepe, kepe girin gerekirse. Heh.
Sakin abicim sakin.
Gir
tamam tamam
Evet.
gir kefe.
sıfırlandı, sıfırlandı.
Sakin panik yok abi bizde ya vallahi Allah ne oldu?
Ha, tamam. E söyle o zaman başta vurmadan söyle ki millet kefe zıplayacaktı.
Tamam özür dilerim ya.
iki yüz altmış alabilir misiniz? Tamam.
Ölmeyeyim ya.
Bırakın ölsün.
Kaç kaç.
Hızlı hazır, hızlı hazır.
Orospunun çocuğunu
Tamam sağ vuramadı.
Dört.
var vallahi.
Tamam o Halil parçalar onu. Ona kalmalı. Nice.
At abi sen beni haritaya bakmıyor musun abi? Zaten kepin ağzındayım abi.
Abi şeyler bende cam puanları falan gözüküyor. Milimetre çok dip dibeyken tanklar tanklar dip dibeyken gö- görmüyor.
Ha sen sen diğer monitöre o zaman... Abi göreceksin abi sağ komutan her yeri görür yani.